Five Nights at Freddy's. sekiz yıldır bekleyişin ardından geçen sene FNAF'ın filmini izlemiştik. FNAF filmi çıktıktan sonra aklımızda iki soru oluştu. FNAF iki filmi çıkacak mı veya konusu ne olacak gibi sorular oluştu. Ben de bu soruların cevabını vermeye geldim. Hazırsanız videomuza geçelim. Five Nights at Freddy's'in yapımcısı Scott Cawthon dokuz Ağustos'ta serinin onuncu yılına özel olarak FNAF iki filmi için üç farklı senaryo paylaştı. Bu senaryolardan yalnızca bir tanesi gerçek ve bizim amacımız o gerçek senaryoyu bulmak. O zaman ilk senaryoyu okumaya başlayalım. Senaryo bir. Mike ve Abby arasındaki diyalog. Mike devam eder. Böyle bir şeyi neden küçük çocuklar için yazarlar ki? Abby.
Hani o küçük çocuğun hikayesini hatırlıyor musun? Oyuncaklarını çok seviyordu. Ama sonradan e, eski çocukların pek yakalanmadığı hastalıklardan birine yakalanıyor.
Evet, kızıl hastalığına yakalanıyor. Abby.
Evet, o kadar hasta ki ölebilir. Ve o bulaşıcı. Dokunduğu her şeyde öyle. Bu yüzden bütün oyuncaklarını yakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü tehlikeli oluyorlar.
Mike aydınlanmış bir şekilde bakarak, evet, hikayeyi hatırlıyorum. Ne diyorsun Abs?
Diyorum ki bu oyuncaklar da tehlikeli. Birileri onları yakmalı.
Oha lan. <clears throat> Dış iç mekan. Mike'ın arabası. Gece. Mike bir benzin de istasyonunda park etmiş durumda. Telefonu çıkarır ve Vanessa'yı arar. Vanessa telefonda. Alo Mike. Her şey şey e, bu gece çalışıyor musun? Vanessa.
Hayır ben...
Mike. O zaman yarım saate oradayım. Siyah giysiler giy. Yapacak bir işimiz var. Oha ne olur. E, <clears throat> Mike telefonu kapatır ve arabadan çıkar. Baştan aşağı siyah giyinmiştir. Bir sıkıntı var abi. Senaryo iki. General'in itirazı. General Everly devam eder. Bu projeyi başından beri hiç sevmedim. A B D ordusunun bir pizza yeriyle anlaşmaya gitmesi kimin fikriydi ki? Yüzbaşı Nelson. Fazbear Entertainment sadece bir pizza değil efendim.
General Everly elini sallayarak evet, bir sirk. <clears throat> Onlar tam anlamıyla bir sirk. Hala hükümetin bu şirkete fon sağlamasına inanamıyorum. Ma- masadaki kadın ve erkekler şaşkınca birbirlerine bakarlar. Komutanlarının bu projeye karşı bu kadar itiraz ettiğini görmek onları şaşırtır. General Everly devam eder. Devlet destekli teknolojiyi çocukları eğlende robotlarda test etmek de nereden çıktı? Başını sallayarak bana sorarsanız Drumland duygusallığına yenik düştü. Sırf çocuğu o robot hayvanları seviyor diye. Yüzbaşı Nelson. Fazbear Entertainment'ın animatronik teknolojisi tüm robotların, robotiklerin çok ötesindeydi ama. General Everly birden öne doğru eğilir. Raporu alıp masaya vurur. General Everly. <clears throat> Ama biz burada animatroniklerden bahsetmiyoruz, değil mi? Bu raporu göstererek. Burada animatroniklerle ilgili hiçbir şey yok. Bu tamamen vortexler ve dalga fonksiyonlarla alakalı. Genel raporu aç açar. Sayfaları çevirir ve bir tanesine bakarak kaşlarını çatar. General Everly devam eder. Okuyarak gözlemlenemeyen enerji değişimlerin gözle görülür etkileri. Rapordan gözünü kaldırarak. Arkadaşlar, videoyu kısacık bölüyorum. Video henüz bitmedi ancak beş saattir üzerinde çalışıyorum. Emeğimin karşılığını vermek için aşağıdaki abone ol ve like butonuna basmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdi gerçek üçüncü senaryoyu okuyup hangisinin doğru olduğunu birlikte bulalım. Üçüncü senaryo: Abby, Toychica ve Vanessa arasındaki olay. Abby, Toychica'ya şaşkınlıkla bakar. Toychica yavaşça Abby'nin başına elini koyar. Vanessa acı dolu nefeslerle monitöre bakar. Ekranda Toychica'nın eli Abby'nin başını okşar ve yavaşça kameraya bakar. Vanessa'ya doğru. Vanessa'nın canı daha fazla yanar. Acı içinde bağırır. Vanessa.
Tamam, tamam. Lütfen ona zarar verme.
Toychica'nın kavrayışı hafifler ve Vanessa Toychica'nın bilgisayara geri döndüğünü izler.
Vanessa devam eder.
dört A D yedi X.
Toychica Vanessa'nın verdiği kodu aktarır ve Toychica
C D bir.
Abby girer ve bakar. Abby.
Ne yap Şimdi ne yapacağım?
Toychica Enter'a bas. Abby'nin parmağı Enter tuşunun üzerinde durur. Animatroniği onay için bakar. Toychica başını sallar ve Abby tuşa basar. Toychica'nın gözleri parlar. Toychica devam eder.
Yaptın Abby. Artık özgürüz.
Merhaba. Ben The Emir alttan tire. Ha, pardon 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 yanlış video. Bu bölümde gerçek senaryonun hangisi olduğuna bakacağız. Kendi fikrime göre üçüncü senaryo olamaz. Çünkü ne filmde ne de FNAF iki oyununda animatroniklerin konuştuğunu gördük. Sadece Ultimate Custom Night oyununda animatronik, animatroniklerin konuşmaları var. Yani üçüncü senaryo bana biraz garip geldi. Ancak filmin alternatif bir evrende geçtiğini düşünürsek bu da bir ihtimal olabilir. Yine de üçüncü senaryoyu elemek istiyorum. Şimdi geriye iki senaryo kaldı. Birinci senaryo doğrudan FNAF üçün hikayesine benziyor. Eğer, eğer seriye üçüncü bir film eklemeyi planlıyorlarsa büyük ihtimalle bu senaryoda elenir. Gelelim ikinci senaryoya. Bu senaryoda geçen masadaki kadın ve erkekler şaşkınca birbirlerine bakarlar cümlesi beni ikilemde bıraktı. Buradaki masa pizza restoranındaki bir masa mı yoksa ofis ya da çalışma ortamına mı ait e, belli değil. Eğer pizza restoranındaki bir masa ise bu senaryo da elenir. Bu senaryo da elenir. Çünkü restoran kapatıldı ve orada müşteri bulunması mantıksız olur. Ancak masa bir ofiste ya da başka bir çalışma ortamındaysa ikinci senaryo daha mantıklı görünüyor. Buna rağmen aklım hala birinci senaryoya takılıyor. Çünkü FNAF hikayesine en yakın olan e, senaryo bence bu. Yani benim fikrime göre gerçek senaryo birinci senaryo. Ama burada videoyu bitirmeyeceğim. En ünlü yapay zekalardan biri olan ChatGPT'ye de danışacağım. Ve ona ve ona hangisinin daha iyi bir senaryo olduğunu soracağım.
Evet arkadaşlar, şimdi sordum ve cevaplarına bakalım. Five Nights at Freddy's e, öne çıkaran bir yapıya sahiptir. Oyunun e, zaten kendisi okusundur.
Five Nights at Freddy's serisi, korku ve gizem unsurlarını öne çıkaran bir yapıya sahiptir. Oyunun ana temasında geçmişte yaşanan trajediler, animatroniklerin gizemli varlıkları ve bu unsurların insanlarla olan çarpıcı etkileşimleri vardır. Bu bağlamda sunduğun üç senaryodan ikinci sahne, General İtirazı, üçüncü sahne, Abby, Toy Chica ve Vanessa, serinin genel atmosferine ve hikaye yapısına daha yakın duruyor. Neden? Bir iki sahne, Fazbear Entertainment'ın geçmişte karanlık işlerle bağlantılı olduğu fikri ve teknolojik gelişmelerin arkasındaki etik sorunlar, serinin hikayesindeki ana unsurlara uyuyor. General Everly'nin hükümetin Fazbear Entertainment'le işbirliğine duyduğu şüphe, seride sıklıkla işlenen güçlü bir kuruluşun yozlaşmış geçmişi temasını destekliyor. Bu sahne, devlet ve şirket arasındaki karmaşık ilişkileri ortaya çıkararak hikayeyi genişletme potansiyeline sahip. iki. üç. Sahne, Toy Chica ve Vanessa. Vanessa'nın Toy Chica tarafından tehdit edilmesi ve Abby'nin özgürlüğü sağlayan kilit hamle için karar alması, gerilim ve duygusal bağ yaratıyor. Animatroniklerin hem korkutucu hem de manipülatif doğası bu sahnede öne çıkıyor. Bu da serinin ruhuna tamamen uygun. Toy Chica'nın özgürlük teması, animatroniklerin kendi iç dünyalarını ve motivasyonlarını yansıtması açısından dikkat çekici. Ayrıca Vanessa'nın rolü, hayranların aşina olduğu karakter gelişimini destekliyor. Birinci sahne, Mike ve Abby arasındaki diyalog. Bu sahne, seriye uygun olsa da biraz daha dolaylı bir anlatım sunuyor. Oyuncakların yakılmasına dair Abby'nin önerisi, hikaye açısından ilginç bir başlangıç olabilir. Ancak bu, serinin korku ve gizem temalarını diğer iki sahne kadar yoğun taşımıyor. Daha kişisel bir hikaye sunuyor ama serinin ana çatışma unsurlarıyla doğrudan bağ kurmuyor. Özet, en yakın senaryo, üçüncü sahne, Abby Vanessa. Destekleyici ve genişletici sahne. İkinci sahne, General'in itirazı. Eğer bu hikayeleri harmanlarsanız daha güçlü bir yapı ortaya çıkabilir. Üçüncü sahne izleyiciyi duygusal olarak etkilerken, iki sahne evrenin genişletilmesine ve serinin temel mitolojisinin pekişmesine olanak tanır.
Şimdi e, zaten duydunuz. Bir saattir konuşma yapıyor. Şimdi e, ChatGPT'ye göre en yakın senaryo üçüncü senaryo. Başta elediğim senaryoyu en yakın senaryo olarak seçmiş. Şimdi başta ben de derim aslında, yani Toy Chica falan olması bir tık daha seriye yatkın ama İşte animatroniğin konuşması falan o bir tık garip geldi bana. Ee, destekleyici ve genişletici sahne ikinci sahne demiş. E, ikinci sahne ve üçüncü sahne bana e, şimdi nasıl desem çok genel genele almış. Ben öyle anladım. Çünkü A B D'yi falan içeri e, falan katıyor ikinci sahne. O yüzden ben ikinci sahneye hiç bakmadım normalde. Ya baktım ama yani farklı bir gözle bakmamı sağladı ChatGPT. Ama bence e, ChatGPT'nin dediğini anladım. Bence de üçüncü sahne daha e, güzel geliyor ama şu anda en kesin sonucu söyleyeyim mi arkadaşlar? ChatGPT üçüncü sahne diyor. Yani üçüncü senaryo. Ben de ikinci senaryo diyorum. Çünkü bir tık da e, şimdi A B D ile falan alakalı şimdi filmde full F N A F'la alakalı bir şey çıkmadı sonuçta. Vanessa Security Breach karakteri ve F NAF bir mekanında Security Breach ne alaka falan düşündük. O yüzden e, F N A F'ın F NAF filminin hikayesi F N A F'ın e, hikayesiyle paralel gitmiyor. Yani aynı, e, yakın ama aynı değil tam. O şekilde. Yani benim dediğim ikinci senaryo daha iyi. ChatGPT'nin dediği üçüncü senaryo daha iyi.